Selam gençler, ben Yıldız Hoca. yirmi birinci föye devam ediyoruz. Bu föyde tek çift fonksiyonlardan bahsedeceğiz. Şimdi tek çift fonksiyonlarla ilgili üç temel şeyimiz var. bir. Bu çift fonksiyonda birincisi üssü tek olan terimler bulunmaz. İkincisi y eksenine göre simetriktir. Üçüncüsü de f eksi x eşittir fx'tir. Soru tarzlarının üçü de bu şekilde gelecek bize. Bakın gördüğünüz gibi burası y eksenine göre simetrik. Y eksenine göre simetrik demek y'den kapattığınızda bu taraf bu tarafın üstüne gelecek tam olarak. Şimdi tek fonksiyonda da aynısının teki için söyleyelim. Birincisi üssü tek olan, pardon çift olan terimler bulunmaz. İkincisi f eksi x eksi fx'e eşittir gençler. Üçüncüsü de yine orijine göre simetriktir. Bakın burada gördüğünüz gibi orijine göre üst üste kapattığınızda bu tarafı bu tarafına üst üste gelecek demektir. Şimdi tek veya çift olup olmama durumlarına inceleyelim. Bakalım y eksenine göre kapattığımızda üst üste geliyor mu? Gelmiyor. Peki orijine göre bu taraf bu tarafın üstüne geliyor mu? Hayır. O zaman bu ne tek ne de çifttir. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Tek değilse çifttir gibi düşünebilirsiniz. Fonksiyonda böyle bir durum söz konusu değil. Tek ya da çift olmak zorunda değil fonksiyon. Sayılar gibi değil. İkisi de olmayabilir. B şıkkına baktığımızda bakın orijine göre bu tarafı bu tarafın üstüne kapatabiliriz. Yani orijine göre simetriktir. O zaman orijine göre simetrikler neydi? Tek fonksiyondu. Buraya bakıyorum. Y'ye göre simetrik mi? Bakın bu taraf simetrik olması için burada olması gerekirdi, üst üste kapanması için değil. E, orijine göre zaten simetrik değil gördüğünüz gibi. O zaman bu da ne tek ne çift. Bak buraya baktığımda ise bakın y eksenine göre bu simetrik. Bu tarafı bu tarafın üstüne kapatabiliriz. O zaman buna da çift fonksiyon diyebiliriz.
Evet, şimdi çift fonksiyonda tek dereceli terimlerin katsayısı sıfırdır. Yani yoktur. Varsa da sıfıra eşitlememiz gerekiyor. Çift dereceli de tam tersi. Yani tek fonksiyonda çift dereceli olmaz. Onda da katsayıları varsa sıfıra eşitlememiz gerekir. Soru bir. Çift fonksiyon demiş bize. Çift dediği anda tek dereceli terimlerin katsayılarını hemen sıfıra eşitliyoruz. Tek dereceli ne demekti? X'in üssü tek sayıysa, yazmıyorsa da bu birdir, bakın tek sayıdır. O zaman bunlar sıfıra eşitlenecek. Yani m eksi bir sıfırsa m eşittir bir. N artı iki sıfırsa n eşittir. Karşıya şutladım. Eksi iki. O zaman bunlar zaten yok, salladık. Fx eşittir bir yazalım. Ee, iki x kare bir yazdım. N yerine de eksi iki yazdık. bir eksi iki eksi dörtten burası ne yaptı? Eksi beş. Fx'i bulduk. E bize f biri sorduğuna göre x yerine biri yapıştırıyoruz. iki çarpı birin karesi eksi beş eksi üç yapmış oldu. Tek fonksiyon dediğinde çiftlerin üssü çift olanlar bakın katsayısı sıfır olması gerekir. Bir de çift fonk tek fonksiyonda sabit terim olmaz. Bunun sebebi de aslında bunun yanında x üzeri sıfır gibi üssü çift olan bir terim vardır. Yazılmaz ama e, bunun çift dereceli olduğunu gösterir. O yüzden sabit terimleri de neye eşitlememiz gerekir? Sıfıra. Hemen o zaman m artı bir eşit sıfır, m eşittir eksi bir diyorum. N eksi dört eşit sıfır, n eşittir salla karşıya dört diyorum. Şimdi fx'i tekrar yazalım. Olmayanları salladık. M yerine eksi bir yazdık. Eşittir bir x küp. bir yazılmaz aslında ama görün diye yazdım. X küp. E burası n yerine dört yazdığım için eksi sekiz x oldu. O zaman bize f iki sorduğuna göre x gördüğümüz yere ikiyi yapıştırıyoruz bakın. ikinin kübü eksi sekiz çarpı iki. sekiz eksi on altı hoppala eksi sekiz yaptı. dört. Fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetrik dediğinde ne anlamamız gerekiyordu bizim? Bu çift fonksiyon. E çift fonksiyonsa tek dereceli terimler olmaz. Katsayıları sıfır. Hemen bakalım. A eksi üç sıfırsa a üçtür. B eksi iki sıfırsa b ikidir. Cart curt bunlar zaten yok. F x değerini yazayım önce, eşittir. A yerine üç, B yerine iki yazdık. üçten iki çıktı bir. biri yazmayalım. X kare artı ikisini toplarsak beş. E bize f ikiyi sorduğuna göre ikinin karesi artı beş o da eşittir dokuz. Fx fonksiyonunun grafiğini çizelim. Neydi? X kare artı beşti fx'imiz. E biz şunu biliyorduk gençler.
Şu ne grafiğiydi bizim? X kare grafiğiydi. Artı beş dediği için bunu beş birim yukarıya taşımamız gerekir. beş birim yukarıya taşımış oluyorum bakın şu şekilde. E o zaman bu da x kare artı beş oluyor. Sadece artı beş dediğinde beş birim yukarıya alıyoruz. Hocam normalde nasıl yapıyorduk? E, x eşittir sıfır dersek y'yi kestiği yer beştir. Zaten y'sinin beş kestiği yer de burasıdır. O şekilde de yapabiliriz. Fonksiyonun grafiği orijine göre simetrikse o zaman bu tek fonksiyondur. Yani çift derecelileri sıfır, ne demiştik? Sabiti de yok. E bakalım n artı üç sıfırsa artı üç n eşittir eksi üç olacak. E bakıyorum başka n eksi p eşittir sıfırsa n eşittir p olması gerekiyor. E buna göre e, bulduklarımızı yazalım. M artı n artı p toplamını yazalım diyor. E şimdi bakın şuraya hemen n gördüğümüz yere eksi üç yazarsak eksi üç eşittir p olmuş oldu. N yerine eksi üç yazdık. P yerine eksi üç yazdık. Birbirine eşit çıktıkları için M ne olması gerekiyor? Pardon gençler, ters çözdük. Bir saniye düzeltiyorum. Düzeltiyorum. Orijine göre simetrikse ne dedik? Doğru dedik ama yanlış çözdük. Orijine göre simetrikse tek fonksiyon. Yani çift dereceli terimler yok. dört yok. Bakın x'i dört. iki yok. Burası sıfır. Tek dereceli terim var. Tek dereceli terimde sabit yok. Yo, doğru da çözmüşüm aslında herhalde, değil mi ya? Ee, ne demiştik? N artı üç sıfırsa n eksi üç. Evet, doğru çözmüşüz. N eksi p eşit sıfırsa n eşittir p. Yani bu eksi üç ise p de eksi üç. Bir de şu. M eksi bir sıfırsa m eşittir bir. Tamam. Doğru da çözmüşüm ama neyse tekrar çözmüş olduk. M bir, n eksi üç, p de eksi üç. O zaman bunların toplamı kaç yaptı? Eksi beş yaptı. F bir değeri. O zaman önce fx'i bulalım. Bunları salladık. Bunlar yok. E, o zaman m yerine de ne yazıyorduk? bir yazdık. iki çarpı bir artı bir x yani fx üç x oldu. E biz f bir değerini buluyoruz. üç çarpı birden üç gelmiş oldu.
Evet, fonksiyonun grafiği orijine göre simetrikse f eksi x eşittir eksi fx. Çünkü bu tek fonksiyon. Hemen f eksi x gördüğümüz yere eksi fx yazıyoruz. Artı iki fx. Gençler burada artı eksi yan yana geldiğinde aslında bu artı ile eksinin çarpımından eksidir. O zaman iki fx eksi fx eşittir x küp eksi iki x. E iki tane ayvadan bir tane ayva çıktıysa bir tane ayva kalır. Biri yazmaya gerek yok. Eşittir x küp eksi iki x. f üç sorduğuna göre fx'i bulduk. Yapıştır yerine x gördüğünüz yere üçü yapıştırdık. yirmi yedi eksi altı o da eşittir bir gelmiş oldu. Evet. Y eksenine göre simetrik ne demekti? Çift fonksiyon. Yani f eksi x eşittir fx. O zaman fx'e dokunmadım. Eksi f eksi x yerine fx yazdım. üç fx o da eşit iki x kare eksi on. E bakın bir tane ayvadan üç tane ayva çıktı gibi düşünürseniz eksi iki fx eşittir. Burayı iki parantezine alalım ki ikiler sadeleşsin. iki parantezine aldım. X kare eksi beş. Cart curt gitti. Eksi ikiye böldük. Dikkat edelim gençler. Eksiye böldüğüm için burası eksi oldu. Fx eşittir. Bu eksi hem bunun hem de bunun eksisi. Eksi x kare artı beş. O zaman f bir eşittir. Eksi birin karesi artı beşten dört. Bir de f beşi buluyorum. O da eksi beşin karesi artı beşten eksi yirmi. Yine dikkat edelim, bu eksi dışarıda parantez içine alınmaz. dört artı eksi yirmi o da ne yapar? Eksi on altı yapmış olur. Evet, grafiğin y ekseni üzerinde ötelenmesi. Şimdi gençler az önce ben yaptım bakın. Bir x kare grafiğini genel olarak biliyoruz. Bu x kare. Eğer diyor bir grafik a birim yukarı ötelenmesi demek fx'e a eklemek demek. Yani x kare artı beş derse az önceki gibi beş birim yukarıya öteleriz. Eğer x kare eksi beş derse çıkarırsa o da aşağıya ötele demektir. Onu da tam eksi beş birim aşağıya ötelemiş olacağız. Şimdi fonksiyonun grafiğini vermiş. Y ekseni boyunca dört birim yukarıya öteleyelim diyor. Öteleyelim bakın dört birim. Burada dört birim yukarıya bunu çıkardığımızda Sıfırdaydı bakın. dörde gelecek. Y, x'i değişmeyecek. Burası dört. ikideki de dört birim yukarıya ötelendiğinde altıya gelmiş olacak ve grafik şu şekilde olmuş olacak. Ben kolları farklı yaptım ama kolların açıklığı değişmedi bunda. İster böyle ötelersiniz, isterseniz bildiğiniz noktaları. Mesela tepe noktası ikiye sıfır, bir de şu noktayı biliyorsunuz bakın sıfıra iki. Bunu, bu iki noktayı öteleyelim. dört yukarıya, dört yukarı diyelim. dört yukarı dediği için sadece y'leri değişir, x'leri değişmez. ikiye dört olur tepe noktası. Diğer noktamızda sıfıra dört birim ötelediğimizde artı dörtten altı olur. Böyle de çizebiliriz. Yani tepe noktası ikiye dört, şurayı dört yapayım. Diğeri de sıfıra altı. Şu dört, şu altı. Şu şekilde de noktaları, bilinen noktaları değiştirerek de yapabilirsiniz. Şimdi y ekseni boyunca iki birim aşağıya, bakın hemen bu sıfırdaydı. iki birim aşağıya eksi ikiye inecek. Buraya. E bu sıfır ikideydi. Sıfıra gelmesi gerekiyor. Hemen birleştirirsek işte bu olmuş olur. E hocam yine noktayla öteleyin derseniz e tepe noktası yine sıfıra iki idi. Diğer noktamız da sıfıra iki idi. O zaman hemen iki birim aşağıya öteleyelim. Yine iki yukarı ve aşağıda sadece y'si değişiyor. Dikkat edelim. Hemen iki birim aşağıya indiriyorum. Sıfıra. <clears throat> Pardon. E, yanlış yazdım, tepe noktasını düzelteyim gençler. Şöyle ikiye sıfırdı. iki birim aşağıya ötelediğimizde sıfıra eksi iki. Bunu iki birim aşağıya ötelediğimizde sıfıra sıfır olmuş olur. Bu bildiğimiz iki noktayı yazarsak bir sıfıra sıfır, bir de e, pardon ya, x'ini niye değiştiriyorum gençler, pardon. Şöyle sadece y'si değişiyor, x'i değişmez. ikiye sıfır iki birim aşağıya indirdiniz, eksi iki oldu. Eksi ikiye ikiye eksi iki birim, o da şurası olmuş oldu. Şöyle olmuş oldu. Eksi ikiye pardon ikiye eksi iki birim olmuş oldu. <clears throat> Gençler bugün çok ders anlattım biraz, o yüzden kusura bakmayın. Şimdi x ekseni boyunca ötelenmek. X ekseninde ötelemek demek f'in içinde hareket ettirmek demektir. Bakın sağa ötelersek, sağa ötelersek eksi a, sola ötelersek artı a diyoruz. O zaman ne diyoruz? Fonksiyonun içinde İşlemler ters işler. Ters işliyor işlemler. Şimdi bakalım. F fonksiyonunun x ekseni boyunca iki birim sağa öteleyeceğiz. Bakın iki idi. iki birim sağa öteledik. dört yaptık. Şuraya getirdik. Y'sini değiştirmeden. O zaman grafik şöyle oldu. Hemen gösterelim. Şu şekilde oldu. Sonra y ekseni boyunca üç birim aşağıya öteleyeceğiz. Hemen öteleyelim. üç birim aşağıya birdeydik. Eksi ikiye üç birim aşağıya öteledik. Bakın yine şuraya gelmiş oldu. üç birim aşağıya ötelediğimizde şöyle bir şey yapmış olduk. Bu şekilde. Peki bunun tam noktalarını bulmak için ne yaparız? Bildiğimiz noktaları yerine yazarız. Tepe noktası neydi? ikiye birdi. Bir de sıfıra üç noktasını biliyorum. Bunu hemen öteli, öteliyorum. X ekseni boyunca iki birim sağa öteliyorsam bunu e, artı iki öteledim. Kaç oldu? dörde bir. Bunu iki birim öteliyorum. Artı iki öteledim. ikiye üç. Sonra y ekseninde ne olmuştu? üç birim aşağıya. O zaman üç aşağıya öteliyorum. Artık y'de hareket ediyoruz. Y'sini eksi üç, eksi üç ekliyoruz. dörde eksi üç, ikiye sıfır noktasından geçmiş oluyor. Bakın şurada ikiye sıfır noktasından. Bunu da tekrar çizmek isterseniz şu şekilde de çizebilirsiniz. dörde eksi üç, eksi üç, dört, şu nokta, bir de ikiye sıfır noktası şu nokta, şu şekilde oluyor diyebiliriz. Evet, e, şimdi bize burada bir önemli not vermiş ama biliyoruz zaten bunu. Fonksiyonun grafiği y ekseni üzerinde üç birim aşağıya ötelendiğinde şöyle oluyor gençler. X üzeri dört bizim fx'imizdi, eksi üç. Aşağıya dediği için eksi koyuyorum. X ekseni üzerinde dört birim sola, X ekseni üzerinde etkilenen şeyler fonksiyonun karnında işleyecek. Yani x sola dediği için işler ters işleyeceği için artı dördün dördü. dört birim artı dört dedik. Eksi üç yine duruyor. Bir de şöyle gösterelim. Fx'te nasıl yapıyorduk? F x artı pardon eksi üç f fonksiyon içinde işleyecektik bunu. X artı dört, dört birim dediğinde yine eksi üç olmuş oluyor.
Şimdi bakalım. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Fx artı iki artı bir fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakıyorum bu x artı iki fonksiyonunun grafiği, o zaman biz nasıl bulacağız? Ee, x artı iki dediği için iki birim sola hareket etmemiz gerekiyor. O zaman hemen iki birim sola gittiğimizde şurada bir yerde olmuş olması gerekiyor. Sonra artı bir dediği için bir yukarıya gitmesi gerekiyor. Bir birim bunu yukarıya taşıdığımızda şöyle bir grafik olmuş olur. Bakıyorum hangi şıkta var bu? E şıkkında var. Evet, on iki. Fx eksi iki artı üç fonksiyonun grafiğini soruyor bize. Şimdi önce x eksi iki diyor. Fonksiyonun karnında işler ters işler demiştik. Yani eksi iki dediği için iki birim sağa gidiyoruz gençler. Sonra da artı üç dediği için üç yukarıya gideceğiz. Şimdi önce iki birim sağa gidelim. Eksi dörtten iki birim sağa gittim. Eksi iki. Şöyle bir şey olacak. Şunu söyleyelim öncelikle. E, doğruların ötelerken eğimleri değişmez. Eğimleri değişmez. Yani şöyle düşünün, aynısını alıp buraya taşıyorsunuz bunun. Eğimini değiştirmeden taşıyorsunuz. O zaman şu nokta ne olur hocam diyelim. Bir eğimine bakalım. Bunun eğimi zaten pozitif sağa yatık. Karşısı altı. Bakın komşusu da dört. altı bölü dört. E o zaman şuraya x bölü, şu noktayı bilmiyorum ya, x dedim, bölü iki. Bu bakın ikiye bölünmüş. O zaman bu da ikiye bölüneceği için üç olur. Sonra biz bunu üç birim yukarıya taşıyalım. Renk değiştireyim hemen. üç birim, üçten üç birim yukarıya taşıdığımda burası altı oldu mu? E burası da o zaman eğimi değiştirmemek için geri gelmesi lazım. Eksi dört. Yani aynı haline geri gelmiş oldu. O zaman bizim yeni e, denklemde yine eksi dört altı oldu mu? X ekseni, eksenleri pardon kestiği yerler toplamında eksi dört artı altıdan iki birim olur. Ha biz bunun denklemini yazarak yapabilir miyiz? Evet. Bir de öyle yapalım. İkinci yol diyelim. X bölü x'i kestiği nokta y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir. E bunu eksi üç, bunu iki ile genişletirsem eksi üç x artı iki y bölü on iki eşittir bir olur. Bıttıkı bıttıkı bir deyip içler dışlar yaparsam eksi üç x artı iki y eşittir on iki. iki y eşittir at karşıya on iki artı üç x, y eşittir on iki artı üç x bölü iki yapmış olur. E şimdi bizim fx denklemimiz bakın. Yani bizim bu şekilde gördüğümüzün denklemi buymuş. Bunun içerisini x eksi iki yapmak için x gördüğünüz yere x eksi iki yazarız. üç x eksi iki bölü iki. E o da ne oldu? on iki artı üç x Eksi altı bölü ikiden on ikiden altı çıktı, altı artı üç x bölü iki oldu. F x eksi iki. Üstüne bir de üç birim ekleyelim. Hemen şöyle artı üç ekledim. Çapraz çarp altı artı üç x artı altı bölü iki, on iki artı üç x bölü iki. E bakın bu ne oldu? Bizim ilk denklemle aynı oldu. Eski haline geri gelmiş oldu. Bu şekilde de denklem çözerek de doğrusalda yapabiliriz ama eğimin değişmediğini bilirseniz daha kolay hareket ettirirsiniz. Şimdi on üç, fx fonksiyonunun artan olduğu aralığı bulun. Şimdi dikkat edelim. F x eksi bir. Bakın fonksiyonun içinde, fonksiyonun karnında hareket etmiş. Karnında işler ters işlerdi, unutmayın. Eksi bir dediği için bu nereye kaymış? Bir birim sağa getirmiş. Bize diyor ki fx'i bul. O zaman sağdan sağa geleni biz ne yapmamız lazım? Hop geri sola götürmemiz lazım. Sola git. Kaç birim? Bir birim. O zaman bir birim sola götüreceğim. Şimdi bu grafiği uzun uzun çizmeyeyim. Şöyle yapalım sadece. Y'leri değişmeyeceği için bir birim sola iteleyelim. dört değil de üç ol. iki değil de bir ol. sıfır değil de eksi bir ol. Sen de eksi iki ol. Eksi üç, eksi dört, eksi beş olmuş oldu. Şimdi artan olduğu aralığı bulalım. Sadece aynı şekli bir birim sola ötelemiş oldum. Normalde sağa ötelemişler. Biz geri dönmek için sola gittik. Dikkat edelim. E şimdi bunu bulduktan sonra artık şöyle yapıyorum. Artan olduğunu bulmak için ok çiziyorduk soldan. Evet, indim yukarıya, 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 aşağıya, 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 aşağıya. Artan olduğu yere bakıyorum. Şu aralıkta artan, eksi sonsuzdan kaça kadar? Eksi dörde kadar birleşim. Buradan başlıyoruz. Yani eksi ikiden kaça kadar? Buraya ne demiştik? bir demiştik. bire kadar artan fonksiyon olmuş oldu. Bakın şuraya bir demiştik. bire kadar artan. Evet, on dört. Fonksiyonun grafiğinin x ekseninin boyunca bir birim sağ, he, pardon iki birim. X ekseninde iki birim sağa kaydırmak demek x yerine iki birim sağa tersten x eksi iki yazmak demekti. Yani x eksi ikinin karesi eksi sekiz x eksi iki artı a eksi dört. X yerine x eksi iki yazıyoruz. Sonra y ekseni boyunca dört birim aşağıya. dört birim aşağıya ötelemek demek de eksi dört demekti. dört birim aşağıya. Onu direkt dışına yazıyorduk. Elde edilen grafiğin denklemi de şu oldu. X kare eksi bx artı on iki diyor. E bunu bir düzenleyelim. Açalım.
X kare eksi dört x artı dört eksi hop dağıttım sekiz x hoppala artı on altı artı a eksi sekiz eşit x kare eksi bx artı on iki. Bir düzenleyelim. X kare eksi on iki yaptı. on iki x. Şunları topluyorum. yirmi. Şunu çıkardım. Artı on iki artı a eşittir x kare eksi bx artı on iki. Bakıyorum. X'in katsayısı ile x'in katsayısı eşit olması gerekir. Eksi on iki eşittir eksi b olacağı için cart curt atarsam b on iki gelmiş oldu. E şimdi bakıyorum sabit sabite eşit. on iki artı a on ikiye eşit olması için de a eşittir sıfır olması gerekir. Bize b eksi a'yı soruyor. Yani on iki eksi sıfırdan on iki gelmiş olur sorulanımız. Evet, on beş. Fx'in e, bir parabolünü vermiş, fx parabolünü. üç tane parabolün de tepe noktalarını vermiş. Şimdi önce bunun tepe noktasını bir bulalım. Bu neydi? A çarpı x eksi r'nin karesi artı k olduğunda tepe noktası r'ye k oluyordu. Bu denklemden tepe noktası bakın buranın ters işaretlisiydi. iki, burası da iki olmuş olur. Şimdi fx'in denklemi bu. Artık burayı unutun. Fx'in e, tepe noktası bu. Şimdi geçelim buraya. Bu artı iki demek ne demekti? Sola götür demekti. Fonksiyonun karnında işler ters işler. iki birim sola taşıyorum bunu. O zaman iki birim sola demek T biri sıfır yapıyoruz. iki birim sola x eksenini taşıyoruz. Sonra iki birim aşağıya indiriyoruz. ikiyi iki birim aşağıya indirdik. sıfır yapmış olduk. Şimdi T ikiye bakıyorum. Bakın bu diyor ki dört birim sola götür. ikiden dört birim sola götürdüm. Eksi iki. Sonra iki birim yukarıya taşı diyor. O da dört yaptı. Sonra T üçe geliyorum. Bakın iki birim sağa taşı diyor. iki idi. dört oldu. iki birim yukarıya taşı diyor. O da dört oldu. Şimdi o zaman bu noktaları birleştiren alanı soruyor bize. Bakalım sıfıra sıfır, eksi ikiye dört, şöyle şu nokta olsun. Bir de dörde dört olmuş oldu şöyle. Evet, burası da dört birim. O zaman bu üç noktayı birleştirirsek şöyle bir üçgen çıkmış oldu. E bu üçgenin tabanı ve yüksekliğini bulursak alanını buluruz. E tabanı bakın eksi iki ile dörtten şurası kaç birim? altı. E yükseklik de zaten dört birim olduğu için bölü iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Cart curt sadeleştirdim. altı kere iki on iki bizim alanımız olmuş oldu. Evet, bu soruyla bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoya kadar ödev testini çözmeyi unutmayın gençler. Görüşmek üzere.